Hüseyin Bahri Alptekin. Daha Pek Çok Şey.
Merhaba, ben Zeynep Nur Ayanoğlu.
Merhaba, ben Abdullah Ezik. Zeynep'le beraber hazırlayıp sunduğumuz Hüseyin Bahri Alptekin, Daha Pek Çok Şey podcast serisini dinliyorsunuz.
Bu podcast vesilesiyle 2007'de hayatını kaybeden Hüseyin Bahri Alptekin'i hatırlamak, çeşitli alanlardan dostlarıyla sohbet ederek onun farklı yönlerini keşfetmek istiyoruz. Künyemizi vererek başlayalım. Proje danışmanımız Şaylan Uran, jingle'ımız Ali Peret'in Spring Depression parçasından bir kesit, seslendirme Uluç Esen, ses yönetmeni Berkan Yıldız ve afiş tasarımı Eray Makal.
Bugün daha pek çok şeyin 5. konu olarak Eray Makal ile beraberiz. Hoş geldiniz Eray Bey, nasılsınız?
Çok teşekkürler. Davetiniz için de ayrıca tekrardan teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz kırmadığınız için bizi. Hüseyin Bahri Alptekin'le Bilkent'te yüksek lisans öğrencisiyken tanıştınız. Bilkent'te nasıl bir ortamınız vardı Eray Bey?
Bilkent'te 1990 yılında yüksek lisansa başladım. Vasıf Kortun ve Hüseyin Alptekin de 1990 yılında başlamıştı Bilkent'te ders vermeye. İkisi beraber modern sanat felsefesi diye bir ders veriyordu yüksek lisans öğrencilerine. Bölüm başkanı Erda Aksel'di, o da sanatçı. Erda'nın anladığım kadarıyla daha sonradan anladığımız kadarıyla o dönem için biraz daha farklı kişileri davet etmesi, Ankara'daki geleneksel güzel sanatlar fakültelerinden biraz daha farklı bir yapıyı oluşturması için hem Vasıf hem de Hüseyin'i davet etmesi ve beraber biz de yüksek lisansa başladık. O anlamda bizim için yeniydi çoğu öğrenci için. Çünkü çoğu öğrenci esasında tasarım kökenli öğrenciler, yüksek lisans öğrencileri. Bu yüzden de çağdaş sanat felsefesi ya da çağdaş sanatla ilişkimiz oldukça zayıf. Ama şöyle bir avantajımız da vardı. Sanat tarihini okuduğumuz için hepimiz belli bir birikimimiz var ama bunun çağdaş sanat ve çağdaş sanat felsefesi ilişkisi konusunda daha henüz zayıfız. Bu yüzden de o derslerde biraz zorlanaraktan ve konuşaraktan ilk dönemler hem Hüseyin hem de Vasıf bizi biraz işte çevirmeye başladı o dönemde. Bu dersler bizim daha sonra hayatımızı etkileyecek dersler oldu. Yani abartmak için söylemiyorum da yani sanat okumasını anlamak, çağdaş sanatı anlamak adına bizi çok besledi her ikisi de. Hem Vasıf hem de Hüseyin.
Bilkent kapalı bir üniversitedir. 1990'larda zaten daha çok yeniydi. Kampüs üniversitesi. Bu yüzden de bütün gün boyunca esasında hep berabersiniz. Yani kaçamıyorsunuz bir yere. Ancak servisle Ankara'ya gidebiliyorsunuz. Kent merkezine gidebiliyorsunuz. Gün içerisinde kapılar açık. Bu anlamda herkesi görüyorsunuz. Herkesle konuşabiliyorsunuz. Mimari olarak daha böyle merkezi bir mimarisi vardı. Yani herkesin beraber kendisi görebileceği, takılabileceği, konuşabileceği bir ortam vardı. Bu yüzden belli bir saatten sonra, belli bir dönemden sonra zaten insanlar böyle herhangi bir hiyerarşik yapısı da yoktu esasında. Ve hoca-öğrenci ilişkisi gibi de değildi. Gerçekten arkadaş olmaya başladık. Yani işte öğrenciler çıkar hem Vasıf'la ya da işte Hüseyin'le, Michael Morris'le basket oynar. Daha sonra gidilir birisinin evinde içilmeye başlanır. Birisinin evinde makarna yapılır. Bu yüzden de hani o belki kampüs hayatında olduğunuz için, kapalı olduğunuz için ilişkiler biraz daha samimileşmeye başladı belli bir dönem sonra. Onun yararını görüyorsunuz. O anlamda ders pratiğinin dışında böyle biraz hayat pratiğini de anlamaya başlıyorsunuz. Hem Vasıf'ın hem de Hüseyin'in hem de Erda'nın ya da Michael Morris'in biraz takılarak, biraz işte başka şeyler yaparak, başka türlü konuşma biçimlerine geçerek, başka paylaşımlarda bulunarak o sizi beslemeye başlıyor belli bir dönem. Onun büyük avantajını gördük esasında Bilkent'te.
Aslında konuyu çok iyi bir yere getirdin benim için de. Çünkü üniversitede geçen yıllar 90'lardaki Bilkent'in görünümü tabii ki Türk sanat dünyası ve Ankara için de önemli veriler içerisinde barındırıyor. Peki bu noktada Hüseyin Bey ile hangi kuramlar, teorisyenler üzerine okur ve konuşurdunuz? Bu dönemde nelerle karşılaşırdınız daha çok?
Yani dinleyicilere şöyle bir şey anlatmak lazım. 90'larda internet yok. O anlamda her şey yalnızca ve yalnızca kitaplar üzerinden gelişiyor. Bize ilk yani hem Hüseyin'de hem Vasıf'ta bize gerçekten hemen çat diye böyle Baudrillard'ları, Paul Virilio'ları, Deleuze ve Guattari'leri, Foucault'ları, Derrida'ları dayadılar. Yani o herhangi genç bir insan için herhangi bir şeyi anlamak, onu anlamak, sindirmek, o teoriyi bir şekilde gözünün önüne canlandırmak çok zor bir şeydi. Ama onlar böyle kısa metinler, tartışmalar, işte yapılan işler üzerinden olmaya başlayınca biraz daha sonra anlamaya başlıyorsunuz. Yani işleri okumaya başlıyorsunuz, işleri anlamaya başlıyorsunuz. O yüzden o tip metinlerin çağdaş, özellikle çağdaş Fransız felsefesinin metinleri bize verdikleri, gerçekten anlamadığınız belki dönemler. Ama sonra işte başka türlü işler üzerinden, filmler üzerinden, metinler üzerinden, hatta işte beraber yaşadığınız bir sürü şey üzerinden o dünyayı ve zinciri anlamaya başlıyorsunuz. ODTÜ'den geldiğimiz için biraz böyle postmodernite falan onları falan biliyoruz ama onlar daha çok böyle formsal ilişkiler, yani post mimarlıkta postmodernizm gibi bir takım hikayeler. O anlamda onun daha kavramsal ve felsefik durumunu anlamak, bir şekilde bize sirayet etmesi zaman alıyor ama temel o dönemde Türkçesi olmayan, bütün bu anlattıklarımın çoğu Türkçe çevrilmemişti o dönemler bildiğim kadarıyla. Küçük ve İngilizceler okuduğumuz, anlamaya çalıştığımız metinlerle çabalıyorduk. Fakat bunları hiçbir zaman şey gibi vermiyorlardı ve tartışmıyorduk. Yani Hoca öğrenci gibi değildi ya da işte böyle bir hani sizin kafanıza vura vura ya da birisinin ders anlatırmışçasına değil. Gerçekten hani işte kelimeleri tartışmak, anlamları tartışmak üzerinden geçen şeylerdi. O yüzden daha rahat bir ortam vardı. Tüm bu kavramları anlamak için zorlamadan, biraz daha sindire sindire, yanınızdan geçe geçe yaptığınız bir konuşma biçimleriyle bu okumaları anlamaya çalışıyorduk. Daha çok çok daha sonra Türkçe'ye çevrildi ve 90'ların sonunda 2000'lerin başında bütün bu konuştuğumuz şeyler birdenbire kültürel çalışmalar içerisinde yer almaya başladı Türkiye'de. 90'ların başı, 1990 yılında bunları tartışmış olmak, yani 89'da Berlin Duvarı yıkılmış, hemen bunların konuşuyor olmamız şu anda baktığım zaman çok erken bir dönemmiş gerçekten, çok önemli bir dönemmiş bizim için de.
Peki kavramları ve anlamları sindirerek ilerlediğinizden bahsettiğiniz bu entelektüel ortamın yanı sıra bir de siyasi çalkantılar ve dünyada yaşanan değişiklikler ışığında bir şey sormak istiyorum. Berlin Duvarı'nın yıkılması, Sovyetlerin dağılması üzerine yaşanan kültürel iklim değişikliği üzerine neler söylersiniz?
Ben Hüseyin'in 90 öncesinde Berlin'e takıldığını çok fazla bilmiyordum ama yani anlıyorum daha sonraki o Berlin ilişkisi gerçekten daha sağlam bir şeymiş. Siyasal anlamda şöyle bir hikayeyi biz görmeye başladık daha sonra. Bütün bu Sovyetlerin dağılmasıyla beraber başlayan göç vardı İstanbul'a doğru, Türkiye'ye doğru. Sovyetler dağılmış, insanlar belki Vasıf'ın anlattığı gibi küresel sefaletin İstanbul'a, Türkiye'ye kıyılarına vurması. Birdenbire böyle işte pazarlar açılıyor. Ankara'da vardı bunlar. İstanbul'da daha çok vardı. İnsanlar tezgahlarda her şeylerini satmaya çalışıyorlar. Bu tezgah hikayesi zaten Hüseyin'in daha sonraki işlerine çok yansıyacaktır. Bir sürü böyle ilişkisiz nesneler görmeye başlıyorduk. İşte Bulgar pazarı, Roman pazarı, Karaköy'de bir takım şeyler. İnsanlar torbalarını getiriyorlar, savaş madalyalarını getiriyorlar, anılarını getiriyorlar, anlamsız bir takım böyle nesnelerini satmaya çalışıyorlar. Bunları görmeye başladık şeyde, İstanbul'da ve biraz da Ankara'da. Tüm bu ilişkisiz nesnelerin bir araya gelmesiyle oluşan yeni anlatıları olduğunu farkına vardık esasında. Biz belki de varmadık da yani Hüseyin'in biraz da zorlamasıyla bunların yeni bir anlatı biçimlerinde doğurduğunu gösterdi bize. Dediğim gibi zaten o işte o tezgahta sergilenen bu heterotopik dünyaları daha sonra zaten Hüseyin işlerine de aldı, yansıttı. O anlamda o sarsıntı bizi bambaşka türlü şeyleri görmeye başlattı. Bunu da zaten daha öncesinde biz biraz yapmaya başlamıştık işte. Hem yüksek lisans derslerinde MoMA'da yayınlanan, MoMA'da olan bir serginin izleyini sürüyorduk. O da işte High and Low sergisiydi. Çağdaş sanat ve popüler kültür arasındaki ilişkiyi anlatan bir sergi. Onun kocaman bir kataloğu var. O katalog bütün gün boyunca fakültede dolaşıyor ya işte ya Hüseyin'in elinde ya da Vasıf'ın elinde görüyoruz. Bu anlamda hani popüler kültürün sanata yansıması konusunda biraz az çok artık fikrimiz var.
Bunu da artık işte Hüseyin böyle tezgahlarda bak bunu gördün mü, bu imgeyi gördün mü? Bu işte imajın sirkülasyonu işte bak burada o bu şey başka bir şeye dönüşmüş. Bütün bunları böyle biraz eğlenerekten, bakaraktan, merak ederekten, farkında olmadan, toplayaraktan tabii en çok bunu yapan Hüseyin. O anlamda o kültürel değişim, kültürel iklim birdenbire başka bir şeyi göstermeye başlıyordu. Nesneler üzerinden hayatı okuma biçimleri. Onu anlatmaya çalışıyorum. Esasında derdim o. İmgelerin üzerinden hayatı okuma biçimleri. Hiç bize ait olmayan, yaşanmış bir takım, sirkülasyona uğramış bir takım göstergelerin bizi tekrardan ziyaret etmesi. Bütün böyle bir durum var. Bu bir durum zaten yani. İçinde olduğunuz bir şey yaşıyorsunuz o dönemde. Ve bunları topluyorduk esasında Hüseyin'le beraber. Ama o bunları bize gösteren, işaret eden, tanımlayan Hüseyin'in kendisiydi. Bunları anlatırken de hoca tavrıyla falan değil işte. Aa bak bunu gördün mü, bunu buldun mu? Bak bunu getirdim, bunu aldım. Böyle bir şey var diye nesneler toparlanıyordu. Bu çok garip ve ilginç bir deneyimdi bizim için. Hiç farkında olmadığınız, belki de pas geçebileceğiniz bir sürü küçük şey Hüseyin tarafından toplandığı için ve onları bir yerde böyle enstalasyon gibi devamlı kendi mekanında sergilediği için, ister Bilkent'in odasında olsun, ister lojmandaki odasında olsun, aa işte bu ne, şu ne, o ne diye merakla ve ilgiyle onun topladığı, getirdiği işlere, nesnelere, objelere bakardık devamlı.
Ben aslında tam da bu noktada biraz bu obje meselesini, fotoğraf meselesini açmak istiyorum. Alptekin'in topladığı objelerden, bunları yan yana getirerek kurduğu enstalasyonlardan, çektiği fotoğraflardan kısaca değindiniz ancak şunu da merak ediyoruz. Tüm bu objeler, nesneler, fotoğraflar, belgeler onun üretimlerine ne kadar bir alan açıyordu ve siz bunların ne kadarına şahit oldunuz? Bu konuda onunla beraber nasıl bir yol izlerdiniz?
Hüseyin'i biliyorsunuz yani zaten bir stüdyo sanatçısı değil. O anlamda ilgilendiği şeyler genel bir sanatçı tavrıyla topladığı şeyler de değil. Bunlar daha sonra yan yana geldiğinde ya da başka türlü kavramlarla yan yana geldiğinde bir şey dönüşüyordu. Dediğim gibi yani bu gerçekten bir heterotopik dünya var. İlişkisi nesnelerin bir araya gelmesiyle oluşan yepyeni anlamlar var. Bunların hiçbir tanesi tasarlanmış obje değil. Bunlar işte dediğim gibi kendi içerisinde belleği olan, yaşanmış bir takım nesneler. Onun gezdiği, gördüğü ya da gittiği işte göçebe hayatının içerisinde yer alan durumlardan toparladığı nesneler. Otellerden topladıkları sabunlar, seyahate çıktığı zaman getirdiği küçük nesneler ya da ne bileyim belki takıntılı bir takım bazı nesnelere zar toplaması örnek veriyorum. Ama bu zar bildiğimiz bir zar, yani normal bir zardan bahsetmiyorum. İşte ne bileyim belki bir plexiglas'ın içine sıkıştırılmış bir zar ya da işte içinde yine bir hediyelik eşya olan bir şeyin içinde bulunan bir zar. O durum yani zarın kendi içinde olduğu durum da bir zaten farklı. Ama sonra bakıyorum yani anlamaya çalışıyorum yıllar sonra. İşte bu zaten oyun teorisiyle falan ilgilendiği için onun bir takım böyle kendisine özgü ve ilgilendiği kavramlar var. İşte oyun teorisi, rastlantı, tesadüf, tesadüflerin getirdiği durumlar.
Yani bu objeler de daha sonra kavramların içerisine zaten anlam ve yer bulmaya başlıyordu. Bir de bütün yaptığı işler insanı okuması insan üzerinden değildi. İnsan okuması ya da hayatı okuması daha çok sosyolojik fenomenler üzerinden geliştiği için bakarsanız işleri zaten insan üzerinden ya da insanı kişiselleştiren anlatılar üzerinden değildir Hüseyin'in yaptıkları da. Lokal mitolojilerle ilgili demek istediğim o belki o nesnelerin kendi içinde yer aldığı bellek ve taşıdıkları lokal mitolojiler. Fotoğraf çekimi ise gerçekten her zaman yaptığı bir şeydi. Bir sürü kendine özgü küçük fotoğraf makineleri var. Fotoğraf çekmesini çok seviyor. Fotoğraf makinelerinden kendi koleksiyonu var. Anlamsız bir sürü şey çekiyordu. O anlamsız derken de şunu anlatmaya çalışıyorum. Halbuki bizim için belki anlamsız ama onun için anlamı olan şeylerdi ve o anlamsızlık daha sonra ya da işte o günlük hayatın küçük detayları daha sonra zaten işin kendisini oluşturduğunu görüyordunuz yaptığı işlerde. Bu anlamda işte ikimiz de İzmirliydik Hüseyin'le. Hüseyin'in arabası var. Beni alırdı işte beraber İzmir'e giderdik. 500 kilometre boyunca yaptığınız şeyler, arada fotoğraf çekmek, bir takım böyle işaretlere, signlara, tabelalara bakmak, o tabelalardan anlam çıkarmak, ne bileyim işte duracağınız benzin istasyonunun renginin bir anlamı olması ve onun üzerine konuşmak ve bütün bunları espriyle gülerek ve gerçekten bir fıkraymış gibi hikayenin içerisinde yer alarak anlamak. Böyle bir şeydi. Toplaması, fotoğraflaması, anlatması hiçbir zaman öyle bir ciddiyetle değildi yani. O anlamda yaparken de ve toplarken de siz zaten onu anlamazdınız. O, yani onu bir iş olarak görmezdi. O hayatın kendi küçük gündelik rutin, onu yaptığı durumlar, içinde bulunduğu tavırlar, öyle diyeyim. O yüzden de ne fotoğrafı ne yaptığı işlerdeki hikayeler bilinçliymiş gibi değil. Yani bir sanatçı edasıyla değildi. Günlük bir uğraşmış gibi yapması beni etkiliyordu esasında. Sonra ya biz bunu beraber zaten yapmıştık, görmüştük. Bunu ne zaman çekmiş, ne zaman yapmış, ne zaman bunu yan yana getirmiş. Beni en çok şaşırtan o tip ilişkilerdi. Yaptığı işlere baktığınız zaman.
Nesnelerin taşıdığı lokal mitolojiler dediniz. Yolculuk yaparken yaşadığınız durumlardan bahsettiniz. Oradan devam edelim. Hüseyin Bey'in ürettiği mitolojiler, Paris'ten getirteceğini söylediği fakat bir türlü gelmeyen ama söz etmekten de vazgeçmediği yığınlarca eşyası, bilgelik manasında eski bir ruh, Old Soul olarak tanımladığınız etkileyici kişiliği, biz Salt'ın arşivinde yaptığınız yayımlanmamış söyleşilere baktık. Oradan çıkardığım bir soru bu. Onu çok güzel anlatıyorsunuz ve anıyorsunuz. Burada hangi yönleriyle hatırlamak istersiniz?
Hüseyin'le arkadaşlık fırtınalı bir denizde yol almak gibi bir şey. Bunu başka yani türlü anlatmak mümkün değil. Hiçbir zaman süt limanı bir denizde değilsiniz. Devamlı bir yere savruluyorsunuz. Devamlı bir adrenalin patlaması yaşıyorsunuz. Birkaç dakika sonra ne olacağını bilmiyorsunuz. Yorucu. Kendinizi hiyerarşi olarak söylemiyorum da kendinizi teslim etmeniz gerekiyor. Çünkü bir macera hikayesi aslında. O macera yaşamak için de biraz teslim olmak lazım. Çok kasarsanız, çok kavga ederseniz, çok iterseniz Hüseyin de şey yapmayacaktır. Size o kapıları, maceraları açmayacaktır. O yüzden de yani zor bir ilişki ama çok öğretici, çok kafa açıcı. Çünkü başka türlü bir zekası vardı. Yani bu zekayı nasıl tanımlayacağımı bilmiyorum. O hayata bakma biçimleriyle ilişkili bir şey, bir zeka. O anlamda çok etkiliyordu yani. Hem espri anlamında hem hayatı okuma anlamında, kişileri okuma anlamında benim farkına varmadığım, anlamadığım o küçük kısa aralıklar, anlar, durumları birdenbire o bir başka türlü bir anlatıya dönüştürebiliyordu. Öyle bir gücü vardı. Benim çok şaşırdığım işlerden bir tanesi şeydi, iş değil de durumlardan bir tanesi Hüseyin her şeyi biliyor olması. Yani her şeyi tatmış, her şeyi görmüş, her şeyden ilgili bir bilgisi var. O gerçekten sizi şaşırtabiliyordu. Çünkü biz tanıştığımızda o da çok genç bir insandı sonuçta, 35 yaşlarında bir insan ama yaşamışlığı var yani bir sürü şey yaşamış, görmüş, tatmış, anlamış. Bunlar üzerinden size konuşuyordu. Yani hiçbir tanesi böyle yani bu bullshitting değil. Bu beni çok etkileyen bir şeydi yani. Abi sen ne zaman öğrendin, ne yaptın, ne zaman tattın ya da ne zaman anladın ki bunlar üzerine yorum yapabiliyorsun? Bu böyle bir yönüyle beraber Hüseyin zevkliydi. O anlamda işte maceraya çıktığımızda Hüseyin de kendi içindeki kapıları açar. Size bütün her şeyi öğretir. Bak bu böyle olacak, şöyle yapılması lazım, böyle tadılması lazım diye. Başka türlü size dünyalar açar. Zaten kendisi hedonist, yani onu söylüyor. Zevkten ve başka türlü yani dünyasal takım zevkleri var. O zevklerin paylaşmaktan da çok hoşlanırdı. O anlamda demek istediğim şey şu, yani ne zaman öğrendi ve ne zaman anlatmaya başladı bütün bunları insanlara, bize paylaştığı şeyler esasında çok keyifli şeylerdi ve hiçbir zaman yalnız kalmayı seven bir insan değildi. Yani birileri olması gerekiyor, arkadaşları var, dostları var, yemek yapılıyor, içki içiliyor, konuşuluyor, bir yere gidiliyor, sarhoş olunuyor, yolculuğa çıkılıyor, seyahat var. Yani o bir sürekli bir işte o fırtına deniz dediğim şey o sürekli bir durum içerisindesin, sürekli bir aksiyon içerisindesin seninle beraber. Beni etkileyen esasında buydu. Ve sana gösterdiği yani bir insana gösterdiği hem nezaket hem de öte yandan açtığı kapılar, Zihin açıklığı, senin göremediğin şeyleri göstermesi, anlatması, abi olma, hoca olma, onu hep hayat boyunca hissettim. Zaten kaybında en temel yitirdiğim şey onun o olduğunu farkına vardım. Yani o öyle bir göstergenin yok olması hayatta. Tanıdık bir insandan bahsediyorum. Yani tanıdık bir insanın yok olması değil. Öyle bir şeyin, öyle bir durumun, fenerin yok olması, sana hayatı gösteren bir insanın bir şeyin yok olması. O sanırım beni en çok etkileyen şeydi.
Ben bu noktada aslında kendisiyle kurduğunuz bir başka oluşuma, bir başka aşamaya geçmek istiyorum. Grup Grip-in hikayesine. Grup Grip-in nasıl kuruldu ve yeni oluşan bir sanatçı topluluğu olarak görsel kültüre siz nasıl bakıyordunuz bu yıllarda?
O 90'lı yıllarda iki tane önemli bir sergi vardı. MoMA'da yapılan modern sanat ve popüler kültür ilişkisini vurgulayan High and Low Modern and Popular Culture sergisi, bir de Pompidou Center'daki Art and Pop sergisi. Bu ikisi üzerinden konuşmaya başladık öncelikle modern sanat felsefesi, modern çağdaş sanat felsefesi dersinde. Burada temelde hikaye işte görsel mitolojilerin günlük hayattaki dolaşımı, yani 20. yüzyıldan başlayaraktan çağdaş sanatın başından Lichtenstein'ın çizgi romanlarına, işte Warhol'un çorba tenekelerine, işte konservelerine, onun öncesinde işte reklamın, çizgi filmin, onun bunun çağdaş sanata yansımasıyla ilgileniyor bu iki sergide. Buradan yola çıkaraktan yüksek lisans öğrencilerinin katılımıyla beraber işte Hüseyin'in böyle kendi bulduğu bir takım görsel imgeler ve onların işte büyütüp bambaşka bir alana, yani küçücük nesnelerin, küçücük imgelerin birdenbire kocaman bir geçişi ve beraber oluşan bir tane sergi yapılıyor Ankara'da. Popüler mitler, simge ve imge dolaşımı diye. Bu sergide ben çok fazla yer almamıştım. Ama o birçok insanı oldukça yan yana getiren, beraber bir şey gösteren, anlatan bir durumdu. Hem Hüseyin'in biraz böyle önderliğinde. Daha sonra biz Ali Cindoruk, Erhan Muratoğlu ve ben yine Hüseyin'in önderliğinde bir tane daha sergi yaptık Ankara'da. Fame and Fake diye, şöhret ve sahte sergisi. Yıkılmakta olan bir evin içini tümüyle Benetton'un o zaman ilk çıkardığı Colors dergisi gazete boyutundaydı o dönem. Nedense işte bir şeye göndermişler. Bilkent'teki Güzel Sanatlar Fakültesi'ne göndermişler. Ama bitmiyor yani. Herkese dağıtıyoruz. Bütün öğrencilerin elinde ama bitmiyor. Bütün o Colors dergisini Benetton'un göndermiş oldukları aldık. Bütün evi şeyle sıvadık. İçerisine, yıkılmakta olan evin içerisine. Performans gibi. Gazete kağıtlarıyla sıvadık. Sonra parti verdik. İçtik. Böyle bıraktık, çıktık. Orada şeyi görmeye başladım. Yani yıllar sonra anlıyorum ki esasen Hüseyin'in bak bu iş, bu tip ilişkilerinde şey var. Böyle müellifsiz sanat, ortak fikirle çalışma, beraber çalışma.
Yani işlerin müellifi değil. Hüseyin'in öyle bir hiçbir zaman öyle bir durumu yoktu yani. Ben yaptım, ben ettim diyen bir şey değil. Tam tersi bir takım kavramların peşinden nasıl sürüklenebileceğini gösteriyordu bize. Bizim için ilginç olan oydu esasında. Daha sonra da Grup Grip-in olarak işte Serotonin 2 sergisine katıldık. Süt ve Kömür diye bir iş yaptık. Yıllar sonra Hüseyin ölümünden sonra hem Rampa'da hem de Salt'ta yine bir iki iş yaptık hep beraber. Biz kariyer sanatçısı değiliz o anlamda. Ama Hüseyin'le beraber hem sanat okumasını, anlatıya nasıl yansıtabileceğini, kavramlardan nerelere gidebileceğimizi anladık yıllar içerisinde. O yüzden de arada beraber iş yapıyoruz. Fikir alışverişinde bulunuyoruz. Ama hem kendi adıma söyleyebilirim hem de diğer arkadaşlar adına söyleyebilirim. İşte sanat okumasını, sanatı anlamayı, çağdaş sanatın nasıl kavramlarla ilişkilendirilebileceğini daha net gördük. O yüzden de çok, yani o dönemin çok önemli bir şeyi var. Kalıntısı ve izi var bizim üzerimizde.
Eray Bey, son olarak şu anda Galerist'te sergilediğiniz işin hikayesini merak ediyoruz ve Alptekin'le olan bağlantısını nasıl kurguladınız?
Küratör Pelin Uran'ın verdiği bir tane metin var. Özellikle bir de altını çizdiği bir durum var. O da arkadaşlık üzerine kurabilir misiniz demişti Pelin. Biz de bu sergide esasında 4 tane iş göreceksiniz. Bir tanesi sergide teknelerde kullanılan matafor direğinin benzerine astığımız avize gibi sergilenen 8 tane usturmaça var. Şamandıraya benzeyen. Bir tane de Varna, Köstence, Odessa, Sivastopol, Trabzon, Sinop, İstanbul gibi böyle Karadeniz'e kıyısı olan kentlerden topladığımız, onların radyo istasyonundan topladığımız bir tane ses yerleşimi var. Bir tane de 54 tane şat bardağın üzerinde basılmış olan denizcilik navigasyon lejantları var. Son olarak da 5 adet Karadeniz üzerindeki gemi hareketlerini temsil eden resim var. Bunlar iş esasında bizim için yani büyük ölçekte işte popüler kültürün, arkadaşlık ağlarının, bağlarının oluşturduğu işaretler denizinde yüzüyor olmamızı biraz simgeliyor. Erhan Muratoğlu'nun serginin küratörü Pelin Uran'a yazdığı bir cümle var. Hüseyin Alptekin fırtınalı göstergeler denizinde bir şamandradaydı. Hüseyin artık aramızda olmadığı için bu abimiz, dostumuz, kardeşimiz, hocamız şamandıra gibi yani hayatımızda bize yol, yöntem gösteren bir belirteçti. Bir de bu şamandıra ve semantik ilişkisi var. Hem şamandıra hem de semantik etimolojik olarak aynı kökenden geliyor. İkisi de göstergeç, belirteç, işaret demek. Biraz da ona gönderme var. Hüseyin'in Balkanlara, işte Baltık coğrafyasına, Karadeniz'e ilgisi birçok işinde görülebiliyor. İşte B faktör oluşturmuş olduğu işler de var. Bu yüzden de esasen onlara da bir gönderme. Hem de ayrıca son olarak da şeyi söyleyebilirim. Hüseyin'in üzerine hem Salt'ta hem de Rampa'da daha önce yıllarda yaptığım takım işler vardı.
Onlar da böyle dizinsel ve dolaşımsal yaklaşımlar üzerine kuruluydu. O yüzden de işte sergilenen iş esasında arkadaşlık, dostluk ekolojilerinin üzerinden seyahati anlatıyor bize.
Çok teşekkür ederiz Eray Bey. Bize katıldığınız için, zaman ayırdığınız için çok mutlu olduk.
Umarım anlamlı ve herkesin ilgisini çekecek bir iş olmuştur. Belki tekrar anlatmakta fayda var. Bu Hüseyin'in nesneleri, topladığı şeyler, kendi kurduğu izlekler Salt'ın arşivinde bulunmakta. O yüzden arada onlara da bakmak, anlamak belki dinleyiciler için ilginç olabilir.
Çok teşekkürler. Bir sonraki bölüm son bölümümüz olacak. Akademisyen ve küratör Borga Kantürk ile birlikte konuşacağız.
Daha pek çok şeyin sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hüseyin Bahri Alptekin. Daha Pek Çok Şey.